Evet arkadaşlar, başlıktan da anladığınız üzere V I P yayınlarının hazırlamış olduğu A Y T bir denemesini çözmeye başlıyorum. otuz beşinci soruda başladım. Şimdi ne diyor? Bir tane dünya haritası vermiş arkadaşlar bize. Benzer bitki ve hayvan toplulukları içinde barındıran bölgelere biyom denir demiş. Dünya üzerinde birçok bölge birbirinden uzak olsa bile aynı biyomda yer almaktadır. Evet, tamam. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerden hangisi diğerlerinden farklı bir biyomda yer alır demiş bizlere arkadaşlar. Şöyle bakıyorum haritaya. bir, iki, üç, dört ve beş numara vermiş. Hemen beş numaranın olduğu yerde arkadaşlar çöl biyomu yer alıyor. dört numaranın olduğu yerde savan, üç numaranın olduğu yerde savan, birin olduğu yerde savan, ikinin olduğu yerde de savan biyomu yer alıyor. Şimdi üç şöyle arkadaşlar, savan biyomunu şöyle alıyorum. Tamam, bu yüzden savan biyomu, çünkü şurası ekvatoral iklime kayıyor ve şu bölgede e, arkadaşlar şöyle e, kesik çizgiyle gösterdiğim alanda çöl biyomu içerisine giriyor. Tamam mı? Yani Venezuela tarafları, Brezilya'nın güneyi de savan biyomu içerisinde yer alır. Bunun da bilgisini vermiş olayım size. O zaman hangisi farklı biyomda? beş numara farklı biyomda. O zaman doğru cevap E seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Gelelim otuz altıya. otuz altıncı soruda ne diyor bize? D, yukarıda verilen özelliklerin Türkiye'de devlet arazilerinin toprağı olmayan ailelere verilmesi, tarım arazilerinin yaşam alanlarına uzak olması, ortak alanların sınırlı olması, ailelerin pardon otlak alanlarının sınırlı olmasıymış arkadaşlar. Ortak değil, otlak alanlarının sınırlı olması, aileler arasında anlaşmazlıklar yaşanması. Ee, yukarıda verilen özelliklerin Türkiye'de durumlarından hangilerinin neden olduğu söylenebilir. Evet. Köy altı yerleşmelerin ortaya çıkması. Evet arkadaşlar, işte mezralar gibi, işte obalar gibi, e, divanlar gibi köy altı yerleşmelerin ortaya çıkmasına sebep olur. Bir olmayana tak tak eledim. Geriye kaldı iki tane şık. Yerleşmelerin genellikle su kaynakları çevresinde yoğunlaşması. Ha, bu daha çok nerede olur arkadaşlar? Dağlık bölgelerde olur. Dağlık alanlarda yer alır. E, su kaynağı mesela Karadeniz gibi düşünebilirsiniz. Ama burada herhangi bir şekilde e, dağlık arazi vesaire bir şey bahsetmediği için bu olmaz. Yani iki gider. Büyük nüfuslu köyden oluşması <laughs> bu da değil. Doğru cevap A seçeneği çıkmış oluyor arkadaşlar. Tamam, şimdi devam edelim otuz yedinci soruyla.
Evet, otuz yediye geldik arkadaşlar. otuzuncu soruda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi tarımda geleneksel yöntemlerin uygulandığı bir yörede modern tarım tekniklerinin kullanılmaya başlandığının göstergesi olamaz? Yani gelenekselden nereye geçmiş? Modern tarıma geçmiş. Yani geleneksel tarım ekstansif, şöyle yazalım, ekstansiftir. Modern tarım tekniği de intensiftir arkadaşlar. Yani E'den hatırlayın, geleneksel eski, tamam mı? Bunun da bilgisini verdikten sonra tahıl yerine endüstri bitkilerinin yetiştirilmesi. Evet, endüstri bitkileri daha fazla para kazandırır. Doğru cevap. Yılda birden fazla ürün alınmaya başlanması. Evet, modern tarım teknikleriyle. Tarımda elde edilen verimin yıllara göre dalgalanma göstermesi. Ha, bu kalsın bakalım. Tarım faaliyetlerine doğal koşullar olan bağımlılığın azalması. Evet, doğal koşullara e, bağımlılık azalır arkadaşlar modern tarım tekniklerini kullanırsanız. Yani mesela nedir? Örtü altı tarım ya da işte seracılık dediğimiz e, şey. Yani doğal koşullar olan bağlılığı azaltıyor. Birim alandan elde edilen ürün miktarının artış meydana gelmesi. Evet, bu da olur arkadaşlar. Neden cevap C'dir? Tarımda elde verimin yıllara göre dalgalanma. Yani modern tarımda dalgalanma çok fazla olmaz. Bu arkadaşlar neyi gösterir? İklime bağlı olduğunu gösterir dalgalanmalar. Tamam, bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Gelelim otuz sekize. Hop, otuz sekizde şöyle güzel bir sorumuz var. Evet, otuz sekizinci soruda aşağıda farklı ülkelerde uygulanan bazı nüfus politikaları verilmiştir diyor. Bu nüfus politikalarını uygulanan ülkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir, sahip olunan kaynaklarla nüfus miktarının ya da ekonomik büyümeyle nüfus artış hızına paralel olduğu yerlerde uygulanan politikalarla mevcut nüfus korunmuş ve nitelik yönden iyileştirilmiştir. Yani nasıl ülkeler arkadaşlar? İşte gelişmiş ülke değil. Az orta seviyede olan ülkeler. Şimdi şıklara şuradan baktığım zaman Fransa olmaz arkadaşlar. Almanya olmaz. Yani o zaman yani buraya ben e, Arjantin, işte Brezilya ve Mısır şeyini koyabilirim. Tamam. iki. Sahip olunan kaynaklara oranla nüfus miktarının çok fazla olduğu. Bak, nüfus miktarı çok fazla sahip olunan kaynaklara göre doğum oranlarının azaltılmasına yönelik politika öne sürülmüştür. Yani şuraya baktığımız zaman ikide arkadaşlar bunu kim uygulayabilir? Bangladeş uygular. Bangladeş. Yani şöyle ikiye baktığım zaman ikide Almanya bunu uygulamaz. Ee, Rusya bunu uygulamaz. Tamam. Ekonomik büyümeye oranla nüfus artışı hızı düşük olduğu yerlerde nüfus artışı hızı yükseltilmiştir. Yani gelişmiş bir ülke arkadaşlar bu. Ee, o zaman mesela şimdi diyor şurada Şey dedik. Burası neresi olabilir? Mesela Avustralya olabilir, Rusya olabilir, Hindistan değil, e, Çin nüfus artışı düşük oldu. Nüfus artış hızı yok. Çin uzun yıllar yıllar boyunca zaten e, nüfus artışını düşürmeye yönelik politikalar izledi arkadaşlar. Yani iki bin on beş yılında iki çocuk politikası da zaten hani çok bir nüfusu azaltmaya, artış hızını yükseltmeye yönelik bir politika değildir zaten o. Onu da belirtmiş olayım. Burada o zaman doğru cevabım ne çıkıyor? Şuraya da Avustralya yazarsam doğru cevabım D seçeneği çıkmış oluyor. Ya bu tarz sorularda şıklardan giderseniz daha doğru olur arkadaşlar. Çünkü neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şıklarda e, gitmenizde fayda var. Tamam. Şimdi gelelim otuz dokuza. Evet, otuz dokuzuncu soruda ne sormuşlar bize? Hemen şöyle yakınlaşalım biraz. Tamam. İnsanların etkisi olmadan doğal süreçlerle oluşmuş mal ve hizmetlerin üretim için gerekli olan kaynaklara doğal kaynak denir. Doğal kaynakların kullanımı insanlık tarihi boyunca farklı dönemlerde gerçekleşmiştir. Buna göre aşağıda verilen doğal kaynaklardan hangisinin kullanımı diğerlerinden daha sonra başladığı söylenebilir? Kömür, orman, toprak, doğalgaz, petrol. Ne olacak arkadaşlar? Ee, buradaki doğru cevap tabii ki en son kullanmaya başladığımız doğal gaz olmuş olacak. Ee, şimdi uzun yıllar e, önce e, arkadaşlar petrol de kullanılıyor. Mesela asfalt yapımında vesaire hani kullanılıyorlardı. Zaten toprak var. E, ormandan avcılık, toplayıcılık dönemleri içerisinde e, kömür de sanayi devrimi içerilerinde kullanılmaya başlandı. Şu anda da aktif olarak elektrik üretiminde doğalgaz kullanılıyor arkadaşlar. Evlerin ısıtılmasında da doğalgaz kullanılıyor. Yani en son doğalgaz kullanılmaya başlandı. Gelelim kırkıncı soruya. kırkıncı soruda bir Türkiye haritası vermiş bize. Türkiye haritasında e, neler soruyor arkadaşlar? Aşağıdaki haritada Türkiye'de pamuklu dokuma tesislerinin dağılışı gösterilmiştir. Hmm, pamuklu dokuma tesislerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu bölge, bu bölge, burası Urfa, bunu da belirteyim şöyle Şanlıurfa, burası işte Adana tarafları. Ee, burası Ege bölgesi, İzmir, Aydın tarafları arkadaşlar. Burası da Marmara. Şimdi burada e, Marmara'da pamuk var mı? Yok. Tamam mı? İşte bunun sebebi nedir? Burada pazarlama olanağı var arkadaşlar. Pazar. Yani pamuğu buraya getirirsiniz çünkü burada pazar fazla olduğu için satmanız daha fazladır. Ee, şu bölgelerde ise mesela Ege ve e, şu kısımlarda ise yani şurayı da diyebilirsiniz. Yani Antalya taraflarında da pamuk tarımı yer yer yapılıyor. Bunlar da ham madde olması lazım. Tamam, ham maddeye yönelik. Pamuk dokuma tesisinin dağılımı üzerinde durumların hangilerinin daha fazla etkiye etkili olduğu söylenebilir demiş. Ham madde kaynakları, evet dedik arkadaşlar. Ham madde şu Adana, Urfa, Ege içerisinde var. Toprak özellikleri. E, toprak özellikleri burada bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Bir olmayanı attım. İki olanı da attım. Geriye iki şıkkım kaldı. Pazar, e, pazarlama yazdık. Pazar olanakları da e, tabii ki e, şey için pamuk dokuma tesislerinin dağılışı için önemli bir faktör. E, bu da var. Su kaynakları demiş arkadaşlar. Su kaynaklarına baktığınız zaman şurada, yani şu bölgede İstanbul tarafları özellikle su ya da e, Akdeniz e, çevresinde Urfa tarafı, işte bunlar tamam. E, yani şu bölgelerde özellikle ham maddenin olduğu yerde su kaynakları var. Fakat Marmara taraflarında daha fazla bu etkili değil. Onu da söylemiş olalım. E, yani doğru cevap ne çıkıyor? bir ve üç çıkmış oluyor. Yani doğru cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.